Bereketli toprakların şehri Tokat, 21 yılda gelişti, hizmet ve eser siyasetiyle kalkındı. Yol medeniyettir anlayışıyla Tokat'a bölünmüş yollar, kavşaklar, geçitler, il yolları inşa edildi. Tokat Havalimanı yeniden inşa edilerek yolcu artışı sağlandı. 730 yatak kapasiteli Tokat Devlet Hastanesi başta olmak üzere Tokat'ta modern sağlık tesisleri inşa edildi. Poliklinikler, acil istasyonları, aile sağlığı merkezleri yapıldı. Tokat'ta sağlık hizmetlerine erişim atılan yenilikçi adımlarla arttı.
Benim Tokatlı kardeşim kaliteli sağlık hizmeti için, MR için, ultrason için, en basit ameliyatlar için Ankara'ya, Samsun'a gitmek zorunda kalmasın dedik.
Tokat yeni okullara, dersliklere, bilişim ve teknoloji sınıflarına kavuştu. Kütüphaneler, deney yap atölyeleri, laboratuvarlar ve spor salonlarıyla okulların altyapıları zenginleştirildi. Tokat Gazi Osman Paşa Üniversitesi'nin imkanları artırıldı. Öğrenci yurtları, gençlik merkezlerinin yanında kongre ve kültür merkezi yapıldı. Modern spor tesisleriyle gençlere yeni imkanlar sunuldu. Tokat Tarihi Meydan Projesi hayata geçirildi. 5000 metrekare alan Tokat'a yakışır hale getirildi. Tokat Şehir Parkı, millet bahçeleriyle Tokat daha yeşil bir kent oldu. TOKİ'nin inşa ettiği sosyal konutlarla şehir daha güvenli hale geldi. Kentteki kamu binaları vatandaşa daha kaliteli hizmet anlayışıyla yenilendi.
Tokat, dünün Türkiye'siyle bugünün Türkiye'si arasındaki farkı en iyi bilen illerimizdendir.
Tarihi sokaklar, bedestenler restore edildi. Tokat'a şehir müzesi kazandırıldı. Vakıf eserlerinin ve kültür varlıklarının korunması için projeler tamamlandı. Doğal güzellikler özenle muhafaza edildi. Tokat'a güç katan rüzgar enerji santrali hizmete girdi. Tokat Organize Sanayi Bölgesi genişletildi. Sanayicilere ve işverenlere teşvikler verildi. Ticari alanlarla Tokat ekonomisine katkı sağlandı.
Ülkemiz için, geleceğimiz için, daha aydınlık, daha müreffeh yarınlar için 31 Mart'ta bir kez daha Tokat'ın desteğini bekliyoruz.
Tokat'ta atık su arıtma tesisleri, hava kalitesi izleme istasyonları kazandırıldı. Barajlarla hem enerji hem sulama alanlarında Tokat'ın kazanımları artırıldı. Sulama tesisleri ve taşkın koruma tesisleriyle çiftçilere altyapı desteği verildi. Tarımsal destekler sağlandı. Çehresi eserlerle değişen Tokat, büyümeye, geleceğe emin adımlarla ilerlemeye devam edecek.
Bağlar, bahçeler şehri, güller, gönüller şehri, fetihler, zaferler şehri Tokat'ı selamlıyorum.